Sevgili izleyenler, hatırlayacaksınız C H P lideri Özgür Özel S G K borçlarıyla ilgili olarak C H P'li belediyeler olarak gerekirse çöpleri ellerimizle toplarız demişti. WhatsApp ihbar hattımıza gelen görüntülerse İstanbul Silivri Belediyesi'nin Özel'i ya hiç duymadığını ya da pek de kale almadığını ortaya koydu. Bakın, bir ilçe sakini çöp dolu konteynerlara ve sokaklara taşan o çöp yığınlarına nasıl isyan ediyor.
Çöpleri ellerimizle toplarız.
Arkadaşlar Silivri Belediyesi'nin pisliğini görün. Çöplere bakın, çöplere.
C H P'li Silivri Belediyesi otuz bir Mart yerel seçimlerinden önce verdiği sözleri tutmayı unuttuğu gibi çöpleri toplamayı da unuttu. İlçede çöp dağları oluştu.
Rezilliğe bakın. Burası Kiptaş üç. Bak görün. Bak, bak Fahrettin Bektaş Caddesi. Görün. Çöplere bak, rezilliğe bak. Belediyenin rezilliğine bak.
Mimar Sinan Mahallesi'nde günlerdir alınmayan çöpler konteynerlardan caddeye taştı. Silivri koca bir çöplüğe dönüştü.
Çöpleri ellerimizle toplarız.
Bak C H P Belediyesi'nin rezilliğini görün arkadaşlar. Bak. Size bile bile bunları çekiyorum, görün. İnanmazsınız. Bakın pisliğe bakın.
Bir ilçe sakini belediyenin vurdum duymazlığına isyan etti. Çöplüğe dönüşen sokağı böyle görüntüledi.
Bakın. Çöplüğe bakın. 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 Görün. Oy alana kadar mı C H P Belediyesi? Siz bu C H P Belediyesi'ne oy verdiniz. Bu Silivri'yi rezil ettiniz.
Rüzgarla birlikte etrafa saçılan çöpler çevre kirliliğine neden olurken çöp yığınlarından yayılan kötü kokular da mahalleliyi canından bezdirdi.
Silivri halkı. Rezil ettiniz bak Silivri'yi. Sizin yüzünüzden her yer leş gibi.